Selamlar. Gündemi takip ettiğim serimin şimdiki videosuna hoş geldiniz. Kapakta ve başlıkta da görmüş olduğunuz üzere bu sefer bir takım söylentilerden yola çıkarak John Cena'dan bahsedeceğim. Cena bir devrin en tepe güreşçisi. Hatta öyle bir konumdaydı ki kendisinden önce gelen birçok ismi de istatistiksel olarak geride bıraktı. Tüm zamanların en iyilerinden biri olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Tamam, kabul ediyorum. Ben de tam PG döneminde full time WWE izleyen biri olarak ondan pek hoşlanmıyordum. Aslına bakarsanız her dönem böyle bir isim vardır. Ruthless Aggression sonraları özellikle bu tarz isimler hep oldu. Şirketin yüzü olarak kabul edilen ama seyirciler tarafından sevilmeyen isimler. Cena herhalde bunların bayrak taşıyanıdır. Gelin görün ki günümüzde bu biraz değişmiş gibi. Şu an herhalde John Cena'nın geri gelmesine sevinecek kişilerin sayısı sevinmeyeceklerden fazla olur. İşte aslında tam da bahsedeceğim konu bu. Mat Men Podcast'ten Andrew Zarian'ın duyumları ya da öngörülerine göre John Cena SummerSlam'de geri dönecek. Yani direkt o gün dönmese bile SummerSlam'de başrol oynayacak, main event'e çıkacak. Bunu o kadar çok ısrarla söylüyor ki bizi de inandırıyor gibi. İsterseniz gelin birazcık bununla ilgili konuşalım. Şimdi öncelikle John Cena'nın geri gelmesini bekleyenlerden biri de benim. Hatta uzun zamandır bekliyorum. Kendisi en son aktif şekilde 2019'un başlarında güreşti. Son maçını ise geçen seneki WrestleMania olan WrestleMania 36'da yaptı. Fiend gibi dominant bir karakterin karşısına hazır pandemi de varken ilgi çekecek bir şey koyalım dediler. John Cena'yı getirip ikili arasındaki WrestleMania 30'daki maça atıflarda bulunarak bambaşka bir şey deneyelim dediler. Firefly Funhouse maçı yapıldı. Buna gerçek manada maç demek biraz basit kalabilir. O kadar ilginç bir olaydı ki bu. Pandeminin biz izleyenlere sunduğu en sıra dışı şeylerden biri. Öncelikle seyirci yok. Bu yüzden de anormal şeyler sunabiliyorlar. Hayatımıza sinematik maç kavramını bu zamanlarda soktular. Zaten performans merkezindeki rezil ama mecburiyetten yapılan WrestleMania 36'nın atmosferi berbattı. Pardon, atmosfer dedim. O yüzden bu sinematik ve tamamen insanların akıllarıyla oynayıp derin mesajlar içeren maç herkesin ilgisini çekti. İlk defa böyle bir şey izledik çünkü. Şu hüsran WrestleMania ile ilgili birkaç güzel şeyden biriydi. Belki bu şekilde düşünmeyenleriniz vardır ama ben zaten yıllardır açıp tam bir gösteri izlememişken performans merkezinde yankılı ortamda bana göre berbat mecburiyetten yapılan bir WrestleMania hiç ilgimi çekmemişti. Bu aslında WWE'nin elinde olmayan bir şey. Sonuçta pandemi tüm dünyayı vurdu. Onlar da uyum sağladılar ve şu an en azından Thunderdome'da güzel bir ortam yakaladılar. İşte uzun süredir beklenen an gelmek üzere. WrestleMania 37 seyircili yapıldığında Çoğumuz hoşumuza gitmişti bu. Çünkü bu iş bir güreş eğlence işi, yani şov işi. Bu bir sahne. Sahnedekileri de birilerinin izlemesi lazım. Neyse ki yakın zaman sonra seyircili şovlar geri dönüyor. Amerika uzun zamandır pandemiden kırılırken böyle bir gelişim yakalamaları gerçekten iyi. Biz Türkiye olarak kendi halimize yanalım isterseniz. Neyse tamam, konudan sapmayalım, geri dönelim. Seyircili şovlar 16 Temmuz'da düzenlenecek olan SmackDown'la birlikte geri geliyor. Bu da kimler geri gelecek sorularını bizlere sordurtuyor. Biliyoruz çünkü WWE bazı adamların geri gelmesi ve hikaye oluşumlarını daha da ilgi çekici yapması için seyircili şovları bekliyordu. Andrew Zarian'ın ortaya attığı habere göre John Cena'nın ilk seyircili SmackDown'da geri dönmesi bile bekleniyor. Bu haberi diğer büyük güreş haber siteleri de önemli şekilde yer verince insanlar haliyle heyecanlandı. Şimdi bu durumu birazcık yorumlayayım. John Cena geri gelir mi? Cena elbette geri gelecek. Bir süredir film çekimleri ıvır zıvır derken bu belki de hep ertelendi. Ya da WWE onun rating getirisini seyircili şovlara sakladı. Cena'nın sosyal medyadaki ipucu niteliğinde paylaşımları da bu haber pastasının üzerine adeta çilek gibi oldu. Uzun zamandır onu bekleyenler heyecanlandı. Cena gerçekten geri gelir mi? Abi gelecek ama ne zaman gelecek? İşte bu asıl düşünmemiz gereken konu. Cena'nın geri gelmesi için en uygun zaman seyircili şovlar. Tamam işte artık başlayacak. Hem de 1,5 ay sonra. Cena'yı hazırlamak için gayet yeterli bir zaman. Summerslam derseniz de zaten daha da var. Bu iş olur gibi. Cena'nın geri gelmesine olumlu bakıyorum. Hatta gelmeli de. Şirkette şu anki main event statüsündeki adamların çoğu heel. Bunu fark etmişsinizdir zaten. Şirkete yeni bir soluk gelmeli. Ya bunu Cena için söyleyeceğim hiç tahmin etmezdim ama evet. Cena geri gelmeli. Onu hem özledik hem de WWE'ye lazım. Yaratacağı etki olumlu olacaktır. Uzun zamandır Thunderdome'da eziyet çeken hem şirket hem de biz izleyiciler için iyi bir atraksiyon. Bence geri gelmeli. Biraz daha derin sorulara gireyim şimdi. Tamam, Cena gelsin. Özledik, istiyoruz. Peki geri gelse verimli olabilir mi? Cena'dan gidip her hafta görünüp çatır çatır maçlara çıkıp pay-per-view'larda, main eventlerde boy göstermesini bekleyenler bence fazla beklemesinler. Part-timer statüsünde bir güreşçi olacağını az çok tahmin edebiliyorum bu saatten sonra. Tabii Lesnar gibi 1,5 sene kemer tutup 7 kere falan maça çıkmaz. Aslında kemer kazanabilir mi? Bak şu an tam olarak bunu düşünmek istedim. O zaman daha da özgür, geniş düşünelim. Cena geri gelirse kemere mi oynar? Kemere oynamayacaksa ne anlamı var? Yani çok mantıksız olur dönmesi. Peki Cena bu kadar zaman sonra geri gelip kemer oynarsa seyirciler, bizler tatmin olur muyuz? İşte bu noktadaki iki seçenek karşımıza çıkıyor aslında bu noktada. Şirketin iki tane ana kemeri var. WWE şampiyonluk şu an Bobby Lashley'de, Universal kemeri ise Roman Reigns'te. Roman geçen sene SummerSlam'de geri geldiğinden beri şirketteki rakiplerinin içinden geçiyor. Bobby Lashley ise ufaktan son günlerini sayıyor gibi kemerle. Habere göre Cena SummerSlam'de main event'te olacak.
Tamam. WWE kemerine mi rakip olacak? O zamana kadar Bobby Lashley'de kemerin kalacağını düşünmüyorum. Diyelim ki kaldı. O zaman ona rakip olabilir, tamam. Lashley olmazsa zaten Drew McIntyre olur rakibi. Ondan başka birinin SummerSlam'e WWE şampiyon olarak gideceğini şu anlık hiç zannetmiyorum ben. Diğer bir ihtimalse işte daha olası olan Roman Reigns'in Universal şampiyonluğu. Neden mi daha olası? Çünkü Cena zamanının en büyük adamıydı. Şirketin yüzüydü. Ondan sonraki dönemde ise bu kişi Roman Reigns oldu. Mutant kavramını Türk güreş severlerin diline dolayan adamlar da bunlar. Laf aramızda kalsın, Cena daha mutanttı bence. Neyse. Bir devrin adamı ve şimdiki devrin adamının mücadelesi. Uf, kulağa hoş geliyor gibi. Hem de şartlar daha da uygun. Roman heel, Cena da herhalde 800 senedir falan face. Bu saatten sonra adama heel turn yaptıracaklarını zannetmiyorum. Gerçi bana bu haberi veren arkadaşların abi Roman face olacakmış, Cena da heel olup SummerSlam'da maça çıkacaklarmış söylemlerini gülerek karşıladım. Gerçekten şu an beni dinleyip bunun olabileceğini düşünen var mı? Ben şahsen düşünmüyorum. Cena gelebilir, Roman'la feud'a girebilir ama o olmaz işte. Cena heel olmaz bu saatten sonra. Zaten Roman Reigns hayatında belki de pandemi olmasına rağmen izleyiciyi en çok tatmin ettiği dönemini geçiriyor. Bunu niye berbat etsinler ki? Cena geliyorsa gelsin karşısına. Ne güzel face olarak çıkar işte. Roman da dozer gibi üzerinden geçer. Ha bir dakika, bundan da bahsedeyim isterseniz. John Cena geldi ve Roman'ın karşısına çıktı. Gerçekten böyle bir momentumdaki Roman'ı veteran ve eski devrin adamı Cena'ya yenildirtirler mi sizce? Evet. <laughs> Daha önce nelerini gördük? 500 yıl sonra geri gelip böyle eskisi gibi 3 saniyede Brock Lesnar'ı yenen Goldberg falan gördük. Bunun olabilitesi daha yüksek o yüzden. Ben bunu asla istemem ama. Roman böyle bir yoldayken kesinlikle Cena'ya falan bitirtilmemeli bu kemer taşıma serüveni. Benim kişisel olarak tepkimi çeker. Siz belki sevebilirsiniz ama ben sevmem. John Cena Roman'ın karşısına çıkarsa kaybetmeli. Şimdi bana diyeceksiniz, o zaman Cena niye geri dönüyor? Ya arkadaşlar uyanın lütfen. Belli bir dönemden sonra para getirecek, bilet satacak adamlar böyle kullanılır. Bu normal. Cena da ufaktan bu dönemlerine geliyor zaten. Yoksa geçen sene ne iş var Firefly Funhouse maçında? Roman devam etsin. Diğer tarafta Drew McIntyre'ın olası bir WWE şampiyonluğu olacak gibi duruyor. SummerSlam'da onun karşısına çıksa bence yine de yenilmeli. Çünkü yeni bir adamı tepeye çıkarıyorsunuz. Bunu Cena gibi eski dönemin, günümüze göre söylüyorum, eski dönemin adamıyla onun da bu işini berbat etmeyin. WWE zamanında çok yaptı böyle geçmişten gelen büyük güreşçilerin günümüz yeteneklerini yenmesi. Ya birçoğu da hayal kırıklığı oldu. Geçmişte kalan ve hayatını nostaljik yaşayan boomerlar elbette bundan hoşnut kalırlar. Ama ben de genel kitleye göre yaşı büyük biriyim ama objektif bakıyorum. Böyle bakınca da bunu asla istemem. İşte dönüp dolaşıp Cena yenilecekse niye geri getirsinlere geleceğiz. Ya Cena gelsin yensin de Lashley falan olursa karşısında yensin. Yener de zaten. Hem kemer sayısını da artırırlar. Bunu istemiyor mu zaten WWE? Bilmiyorum, istiyordur herhalde.
Sonuç olarak John Cena'nın bir şekilde geri gelecek olması beni sevindirir. Onu tekrar bu ringlerde görmek iyi olacaktır. SummerSlam'de main event'te olsa da olmasa da getirin artık şunu ya. Gerçi Lesnar kadar kaprisli biri olmadığını da biliyoruz. Tabi. Şu durumu da önemsemeliyiz. Bu tarz büyük adamlar belli bir yaştan sonra ipleri ellerine alıyorlar. Onların WWE değil, WWE'nin onlara ihtiyacı oluyor. Hele ki mevzu bahis Cena ise. Herhangi başka büyük bir eski güreşçi olsa belki tek vasfı güreş olduğundan WWE'ye muhtaç olabilirdi. Ama Cena zaten filmlerde rol aldığından güreş dışı bir para kazancı da var. Durum böyle olduğunda da zamanla WWE bu tarz isimlere rating ve bilet, pay-per-view satışları için muhtaç kalıyor. Bu yüzden zaten Lesnar Vince'e kemer fırlatabildi ya. Kovulmadı bile. Neden? Çünkü WWE'nin ihtiyacı var bu tip adamlara. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Cena ilk seyircili SmackDown'da geri dönecek mi? Dönüp yepyeni bir feud'a başlayıp SummerSlam'de main event'e çıkacak mı? Ha, unutmadan belirtmem lazım. Cena eğer gerçekten geri gelip bir part-timer gibi takılmayıp düzenli haftalık şovlarda boy gösterecekse ben okeyim, bana uyar. Cena'yı tekrardan göz önünde sıklıkla görmeyi isterim. Ya siz de baymadınız mı artık part-timer eski güreşçilerden ya? Yani Edge bile beni heyecanlandırmadı. O yüzden lütfen WWE, Cena verimli güreşebilecek durumdaysa lütfen geri getirin ve onu iyi kullanın. Biz fani güreş severleri de üzmeyin.